Bak şimdi Safiye teyze. Diyelim ki kafanda barışma gibi bir niyet var. Bunu asla belli etmeyeceksin. Sonuna kadar taviz vermek yok, tamam mı? İnadına da çok güzel giyin. Hatta mümkünse başka erkeklerle görün.
Hı? Olmaz öyle şey kız. Aa, ay kesinlikle yapamam.
Yaparsın Safiye teyze. Gerekli. Ancak böyle dize gelir. Hatta ben sana birkaç arkadaşımı da ayarlarım.
Anne, sen bu Ezgi Su'ya kesinlikle uyma. Bak onun anlattıklarının bizim hayatımızla uzaktan yakından alakası yok. Hem sen her zaman onun için tescilli şey demez miydin? Bak söyleyemiyorum şimdi. Şey yani şey.
Aa, karışma kız. Salak. Sen ne anlarsın Sıdıka ha? Ay evde kapıdan dışarı çıktığın mı var? Bak bu kız bu kadar yaşamış, görmüş, geçirmiş. E, elbet bir bildiği var, değil mi?
Ay evet Sıdıka. Şurada bir şey anlatıyoruz. Bunların hepsi daha önceden denenmiş, test edilmiş şeyler.
Ay hiçbir şey anlamıyorum ya. Manyak bunlar.
Hem illa da olması gerekmiyor Safiye teyze. Varmış gibi yaparsın. Bak bir keresinde Tufan bana karşı çok ilgisiz davranmaya başlamıştı mesela. Ben derhal Melih'le çıkmaya başladım. Ondan sonra da Orhan pişman olup bana geri döndü.
Orhan kim kız?
Orhan mı dedim? Ha evet. Çünkü aslında Tufan'la da Orhan'ı kıskandırmak için çıkıyordum. Tam yirmi üç yıldır anneme de bu taktikleri veriyorum. Babamı kıskandırıyor.
E, daha dönmedi mi baban?
Elbet bir gün dönecek. Ama döndüğü zaman da bir daha hiçbir yere gidemeyecek.
Aman ay ben de bu karıyı adam yerine koydum, dinliyorum işte. Ay insanın olan yuvasını da yıkarsın sen Ezgi Su ha.
Dedim ben sana anne.
Siz bilirsiniz kızım. İlişkiler daima hesap üzerinde yürür. Hem anlamıyorsunuz hem tantana yapıyorsunuz. O zaman küsmek müsmek yok. Yapın adamın dediğini, olsun bitsin. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Kendisi şurada ya da buradadır. Muhtemelen sizden daha yakışıklı erkeklerle birliktedir. Parası da vardır üstelik onların. Üç gündür bunu yapıyorum. Çatlıyordur şimdi, deliriyordur, deliriyor.
Hop hop hop! Ay!
Allah cezanı versin.
Alarm Saka ailesi, alarm!
Ne oldu be?
Ya durum çok feci.
Salak.
E, lavuğun biri babamın dükkanının yanına bir emlakçı dükkanı açmış. Herif bir de zengin görseniz. Ya öyle çelenkler melenkler falan. İki güne kalmaz babamın işini e, elinden alır vallahi.
Ay.
Ha, bir şey yapmamız lazım.
Ay. Aman. Ay. Oh, oh olsun işte, oh! Canıma değsin canıma. Hah, onun başına bir gelecek vardı zaten. Oh! Allah'ıma şükür.
Öyle deme anne ya. Babam moralmen yıkılmıştır şimdi. Ona destek çıkmamız lazım. Hem unutma ki o hala senin kocan sayılır.
Koca değil Safiye teyze. Ex koca, ex.
Yazık kız. Eks deme kocaya.
Hoş geldiniz hanımefendi. Satılık emlak mı aramıştınız?
Ee, biz bakılık emlak bakacaktık. Ee, <laughs> daha ziyade bakmaya geldik de aslında biz yani hayırlı olsuna geldik. Şimdi siz burayı galiba yeni açtınız. <laughs>
<laughs> Evet, iyi bir şeyler yakalamaya çalıştık.
Ee,
Oturmaz mıydınız? Neyse efendim.
ben oturdum zaten, evet.
<laughs> Siz tam olarak nasıl bir şeye bakmıştınız?
<laughs> Emlak alacağız da evladım.
Emlak satmak istiyoruz.
Alacağız çocuğum, alacağız. Sen ona bakma, o öyle konuşur. Kiralıklardan ne var?
Vallahi elimizde pek fazla bir şey yok. Yani öyle ufak tefek işlerle pek ilgilenmiyoruz. Mahalle arasındaki evler bizi pek alakadar etmiyor.
Ee, müşteri veli nimetiniz değil yani, ha?
Ay yok. Sadece öyle yüzde onluk komisyonlar beni tatmin etmiyor. Ben genellikle arsalardaki anlık kar artışlarını takip ediyorum.
Spekülatörsünüz yani.
Öyle de diyebiliriz.
Hafif mafyalık var yani sizde. Hani şu araziyi kapatma falan işi gibi, ha?
Estağfurullah hanımefendi. Biz öyle dağdan gelip de elimize tabancayla arsa gasp eden insanlar değiliz. Ufak tefek imzayla biten şeyler bunlar. Bazı dostlarımdan aldığım bilgiye göre de bu belediye bölgesinin sanayi bölgesi olarak yakında imara açılacağını duydum. Eh ben de oradan biraz arsa kapatıyorum.
E, neymiş kız, ben anlamadım.
Kendisi tabanca yerine kiralık kalem kullanıyor Safiye teyze. Tepeden bitiriyor yani işleri.
Aa! Hani şu mavi akım, beyaz enerji, yeşil tilki, neşter, flaster operasyonları falan gibi bir şey ha? Böyle işi içeriden bitirip milleti soyuyorsunuz.
Aman efendim ne neşteri ne soygunu. Şu anki ekonominin gerekleri bunlar.
Aa, evet evet anlıyorum çocuğum.
Evet, ben de anlıyorum. Bu arada burcunuz neydi?
Akrep,
Ah, ne güzel, hırslısınız yani.
hırs ve biraz da sekse düşkünüm.
Ay! Al şunu kız götür de babana efkar dağıtsın herif. Hadi.
Kendin götürsene anne.
Ay o kadar ileri gidemeyiz Sıdıka. Ay belli prensiplerimiz var değil mi? Hani iyi kötü Ezgi Su'dan bir taktik alıyoruz. Hadi. Kız bana bak. Bugün Ezgi Su'yla o emlakçının yerine gittik, tamam mı?
Gerçekten mi?
Evet. Ezgi Su dedi ki ay ben bu herifi üç güne kendime aşık eder. Malı mülkü ne varsa hepsini yerim dedi. Yer mi kız hakikaten?
Vallahi teorik olarak yer. O kızda öyle bir kafa var ki zehir.
Aa boş ver, yerse yersin, bizim işimize yarar. Hadi, hadi sen babana götür bunu. Şişt, bana bak.
Hı.
Beni sorarsa çekimser dersin. Ha?
Oldu.
Sıdıka çabuk getir kızım şu yakıtı. Bak iyice soldu adam baksana ya.
Ee, hadi ama baba, öyle yıkılıp etmek falan yok. Rekabet de hayatın bir gerçeğidir. Ayrıca bir Fin atasözü der ki herkesin rızkı ayrı yazılmıştır.
Hakikaten baba ya. Bak biz Sıdıka ile oturduk bir takım projeler geliştirdik değil mi Sıdıka? Yarından itibaren el ele verip dükkanımızı kalkındıracağız. İşte ne bileyim temizlik, promosyon, imaj, mimaj. He?
Ayrıca öyle dükkanda filan da yatmak yok artık. Değil mi anne?
E madem olağanüstü bir durum var,
E kalsın bakalım.
Türkiye'yi temiz tut, yeşili koru. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Tamam tamam anladım. Sizin olsun. Çok agresifsiniz, çok.
Burası benim dedim değil mi sana? Burada çöpü bir tek ben toplarım.
Tamam anladım. Gidiyorum işte, gidiyorum.
Yaşa Fenerbahçe. <laughs> Oh! Her yer mis gibi Fenerbahçem koktu. Fenerbahçem ya.
Ay, abi sen hala onu mu sıkıyorsun? Dur. Ya farkında değilsin galiba ama bu bir koltuk altı spreyi.
E, tamam Sıdıka, yeter ki sen emret. Bak şimdi koltuk altı. Koltuk altı.
İnanmıyorum sana ya.
E, koltuk altı dedin ama Sıdıka. Al işte sana.
Sıdıka, gel bak bakayım kız şuna. Nasıl olmuş? He?
Bu ne baba?
E, bu Zekeriya Saka adına verilmiş hesap işleri memurluğu yirmi beşinci yıl takdir belgesi. Üzerinde bakan imzası bile var.
İyi de onu imzalayan bakan çoktan dünya değiştirmiştir baba. Yani bence pek bir faydası olmaz. Onun yerine şu aile resmimizi assak, he? Müşteriye güven telkin eder.
Ay, ay ben bir harikayım ya. Ay sen, sen çok yaşa Samime be.
Şunu da üzerine takalım Zekeriya'cığım ha. Nazardan korur.
Bunu ömrüm boyunca saklayacağım Safiye.
Kolay gelsin müdürüm.
Koltuk koltuk koltuk.
Paspas ister misiniz? Yola atmışlardı, ben de aldım.
Sağ ol Zehra ama bizim paspasımız var. Ya belki temizlensin diye yola atmışlardır ya. Sahibi vardır.
Müdürüm, öbür emlakçı var ya, onun oradaki çöplere dokunmuyorum. Yani orası kirli kalsın. Yalnız gıcık bir kadın var böyle kısa saçlı, o toplarsa karışmam. İki gündür ekmeğimle oynuyor da zaten.
Aman tamam Zehra sağ ol. Hadi yapılacak çok işimiz var. Toz kaldırma hadi güle güle anacığım güle güle. Aa.
Koltuk koltuk koltuk. Koltuk altı.
Alo, buyurun Zekeriya Saka Emlak Ofisi.
Şu anda seni bir çekici sırtından arıyorum Zekeriya amca. O emlakçı var ya, ha, dükkanın önünü kapayalım diye minibüsü oraya çektik. İki saat kapattık dükkanı.
Ee?
Yalnız herifte para bol tabii. O da özel çekici çağırtıp bizi çektirdi. Bıraksın, geri döner dönmez tekrar arabayı eski yerine çekeceğim. Sen sakın üzülme Zekeriya amca. Hem bir köfteci atasözü der ki ticarette herkesin rızkı ayrı yazılmıştır.
Vay be. Köfteciler de mi etmiş bu lafı ya? Anlaşılan ağzı olan konuşmuş bu konuda.
Kimdi baba?
Ee, hiç kızım hiç, mahallenin gençleri işte sağ olsunlar toplanmışlar, bizi destekliyorlar.
Aa tabii ayol, sabah Gonca Gül haber verdi. Onların da bir planı varmış.
Bak yavrucuğum, o adam bizim düşmanımız. Safiye teyzenin işlerini bozmuş.
Ne yapayım? Vurayım mı adamı?
Ah, ne münasebet evladım, ne münasebet. Şöyle bir dükkana gireceksin. Nerede pahalı, kıymetli şeyler var, onları elli vereceksin.
Tabii anne, içeridekileri kırmayacağım değil mi?
Aa, elbette yavrum, hem sen hiç kırar mısın?
Tabii, ben sakar biri değilim ki.
Ah, hadi göreyim seni. Bak, içeride şöyle bir dolaş, ben de böyle dikkat çekmemek için gidiyorum. Sen de Zekeriya amcaların dükkanına gel, oldu mu çocuğum? Hadi göreyim seni.
Beyefendiciğim zaten sizin attığınız imzalar sayesinde oluyor her şey. Tabii efendim. Yani hem biz sizin olmanız gerek... <laughs> Tabii efendim, tabii tabii. Yani siz hiç merak etmeyin efendim. E siz istediğiniz yerden seçin. E, tabii. Biz hallederiz, siz merak etmeyin canım. Nereden kimin haberi olsun? E, tamam efendim. Peki efendim. Hı hı. Oldu efendim. Peki.
Sen şöyle çekil bacım.
E, tamam efendim.
Bizi Fevzi abi gönderdi. Sanayi bölgesinde arsa almışsın ha. Sen kimsin bre?
Fakat o tamamen yasal bir iş. Her şey prosedüre uygun.
Kes uzatma. Diplomalı hırsız seni. Biz beldeciler canımızı dişimize takalım. Sen orada işi bitir ha.
Hiç üzülmeyin Zekeriya Beyciğim. Ben bizim Arzu'mu öbür dükkana gönderdim. Herhalde ufak tefek bir hasar verir. <laughs>
O halleder.
Eksik olmayın Gonca Gül Hanım. Yani arzumu bilirim, elinden geldiğini yapmasa da elinden düşürdüğünü kırar.
Anne! Zekeriya amca yardım edin!
Aa,
Ben seni kurcala diye gönderdim.
Dur oğlum, dur kalk bakayım kalk. Ya Allah Allah.
Adamcağıza ne yaptım böyle ha?
Geç şöyle yatır yatır yatır.
Gel bakayım. Ah, gelin.
Otur bakayım şöyle. Ya oğlum ne oldu sana böyle ya? Aa, al bakayım şu suyu iç iç. İç şunu iç. Ha.
Mafya Zekeriya Bey. Deli Fevzi'nin adamlarıymış bunlar.
Ya sen ne yaptın ki bu herifler çıktı oğlum karşına?
Sanayi bölgesinden arazi kapatacaktım. Meğer onlar bakarmış.
Ne yaptın oğlum sen ya? Ne yaptın ya? Ee, tabii Amerikalarda öğretmiyorlar bunları. Ya çocuğum bu İstanbul'un yedi tepesinden üçü bu Deli Fevzi denen adamındır ya. Gece kondularında yirmi sekiz bin kişinin yaşadığı söylenir. Sen en son ne zaman geldin çocuğum İstanbul'a?
Peki siz bu adamlarla nasıl baş ediyorsunuz?
Benim öyle karanlık adamlarla işim olmaz ki. Ben burada ufak tefek mahalle arasındaki işlerle geçinip gidiyorum işte. Ya sana söyledik. Burada Hayriye'nin emlakinden başka emlak yok. Hatta ya onun da evini kiraya vermeye bir niyeti yok. Hatta ben onun bir evi olduğundan da şüpheliyim.
İyi ama ben bu şartlarda işmiş yapamam. Yarından tezi yok, pılımı pırtımı toplayıp gidiyorum. Ha bu arada kırılmayan Nebraska balları var. Hani size çok ucuza bırakabilirim.
Şunu bir kere daha gördüm ki Safiye, yani bir insanın hayattaki en önemli şeysi e, ailesi. Yani birilerinin yanında olması gerekiyor insanın bu zor günlerde. Öyle değil mi karıcığım?
Elbette beyim. Yani biz iyi ve kötü günümüzde beraber olmak için yemin etmedik mi ha? Ne dersin?
Yani şu günlerde badire üstüne badire atlattık Safiyeciğim.
Evet.
Yani inanır mısın günlerdir sensiz geçen o günlerde...
Aman atma be, atma be Zekeriya. Alt tarafı iki gün oldu ulan. Öf.
E, öyle deme Safiyeciğim. Yani sensiz geçen o iki gün var ya, bana sanki iki asır, iki ışık yılı...
Hı. Hı. Hı.
Kız Sıdıka, ışık yılından daha uzun ne var?
Hı.
Necmettin Erbakan'ın siyasi hayatı.
Aa, bıcırık kızım benim, bıcırık. <laughs> Lan Samim gelsene Gürbüz oğlum, gel gel.
Gel gel.
Mutlu aile tablosu çizmeye çalışıyoruz burada. Ha? Ha.
Ne güzel, biz bir aileyiz ha.
Aile toplumun en küçük yapı taşıdır.
İnsanın en güvenli emlaki kendi emlakidir.
Yuvayı dişi kuş yapar.
Sevgili günlük.
Bazen düşünüyorum da bu gece kim... Ah!
Ne yazıyorsun kız gene sen?
Ya ne yapıyorsun ya?
Bırak bakayım. Bırak.
Ya nereden çıktınız?
Kız bana bak, bu olayda benim emeğim çok geçti ha.
Ya nereden
Ya
Benden bahsetmeyi unutma.
çıktınız?
Ben...
bırakın lan kızı, ne istiyorsa yazsın ya, bırakın.
Bu benim günlüğüm ya, benim günlüğüm ya.
Ya öf be, öf
Ya
Ya benim
be,
vurma be
fikirlerim, ne
öf be,
cadaloz kadın ya.
karışıyorsun?
öf be, öf be.
Aa.
Tamam, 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 dur, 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 dur. Biz bir aileyiz yazacağım, olur mu ha? Kabul mü?
Olur tamam, biraz kısa oldu ama yaz bakayım, biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz.
Hah, aferin.
Oldu mu?
Hadi iyi geceler Sıdıka. Hmm.